Merhabalar, hoş geldiniz. Bu derste M C gearIn komutunu anlatacağım. Öncelikle bazı tanımlara bakacağız. Senkronizasyon, eş zamanlama veya eş güdümlü çalışan parçalı sistemlerin zamanlamalarının eşleştirilmiş olduğunu ifade eder. Birçok otomasyon uygulamasında hareket kontrolü için senkronize edilmesi gereken iki veya daha fazla eksen gereklidir. Minimum iki eksen olmalı. Senkronize hareketlerde master ve slave ilişkisi vardır. Yani burada minimum iki eksen olacak demiştim. Master ve slave iki tane, ancak bu slave sayısı birden fazla olabilir. Eskiden mekanik senkronizasyon tekniği kullanılırdı. Bu elektronik hareket kontrolünden önce kullanılıyordu. Mekanik senkronizasyon yaklaşımında senkronizasyonu sağlamak için merkezi bir hareket kaynağı kullanılır. Mekanik senkronizasyon yönteminde kullanılan tüm parçalar aşınma ve yıpranmaya maruz kalır ve bunun sonucunda zamanla bazı parçaların değiştirilmesi gerekir. Mekanik bileşenler ayrıca çalışma sırasında meydana gelen ani sarsıntılarla makinenin sert çalışmasını sağlar. Mekanik olarak senkronize edilmiş makinelerin işlevi sabit dişliler ve kamlar nedeniyle sınırlıdır. Yani bir mekanik tasarlanmışsa bu mekaniğe ait dişli sistemleri veya kamları değiştirmek oldukça sıkıntılıdır. Bu yüzden elektronik hareket kontrol sistemi mekanik senkronizasyonla ilgili sorunlara çözüm olarak bulunmuştur. Elektronik senkronizasyon sistemi daha hassastır ve bakım maliyetleri daha düşüktür. Elektronik senkronizasyon yönteminin bileşenleri mekanik aşınmaya maruz kalmaz. Çünkü aralarında bir mekanik bağlantı yoktur. Kontrolör yani C P U konum ve hız arasındaki ilişkiyi kontrol etmek için kullanılır. Kontrolör sonsuz kez yeniden programlanabilir olduğu için eğer sistemin çalışma gereksinimleri değişirse değiştirilmesi gereken tek şey kontrolörde yazılan programdır. Şimdi senkronizasyon elektronik dişli ve elektronik kam olmak üzere iki türlü olur. Elektronik kamı daha sonra anlatacağım. Şu anda M C gear komutu elektronik dişli ile alakalı olduğu için elektronik dişliden bahsedeceğim. Dişliler genellikle bir motor ve bir tahrik sistemi arasında sabit bir hız ilişkisi kurmak için kullanılır. Şimdi normalde mekanik olarak düşünecek olursanız örneğin şurada bir dişli sistemi var. Bu arasındaki oran bire iki olduğunu düşünün veya bire bir olduğunu düşünün. Şuradaki de master olsun. Normalde bire bir olduğu zaman buradaki hız aktarımı bu şekilde bire bir olarak aktarılır. bire iki olduğunu düşünürsek örneğin master bin beş yüz döndüğünde slave yedi yüz elli dönecektir. Yani bir dişli sistemi ile bir arada bir hız ilişkisi kurulmuş oluyor. Bu mekanik bir aktarma. Elektronik dişli tertibatı fiziksel dişli tertibatına benzer bir prensibe dayanmaktadır. Ancak elektronik olarak boşluk oluşturabilecek ve sistemin konumlandırma doğruluğunu azaltabilecek mekanik bağlantılar olmadan yapılır. Nasıl yani? Şimdi şuradaki resme bakalım. Burada sol taraf mechanical gearing. Burada bir main shaft, yani buna master diyoruz. Bu main shaft, burada da slave'ler var. dört tane slave var burada. Follower da deniyor buna.
takipçi. Bunlar belli bir oran ile birbirine bağlanmış. Şimdi burada birebir bağlanmış dişli sistemi. Trigger dişli bağlı burada. Burada yine bire bir buçuk, burada bire sıfır beş, burada bire bir yirmi beş gibi oranlar ile bunlar birbirine bağlanmış. Elektronik dişliye bakacak olursak elektronik gearing'de arada herhangi bir fiziksel bağlantı yok. Tamamen bir motion controller ile yazılan program neticesinde bunlar aralarında elektronik dişli dediğimiz buradaki oranlar girilerek bir senkronizasyon söz konusu olmaktadır. Buradaki master encoder. Bu encoder şuradaki ana şafta bağlanabilir. Buradan alınan feedback ile bu slave motorlar master'ı takip edecektir. Nasıl takip edecektir? Programda girilen şu gear oranlarla, dişli oranlarıyla takip edecektir. Elektronik dişli tertibatının arkasındaki mantık oldukça basittir. Ana eksenin motoru ölçülür ve bu çıkış takipçinin tahriki için girdi olur. Yani burada ana motorda bir enkoder ile ölçüldü. Bu ölçülen referans değer slave'lerin master'ı olmuş oldu. Elektronik dişli sisteminin bir avantajı dişli oranının basit bir programlama değişikliği ile gerektiği gibi değiştirebilmesi, hatta bir hareket profili içinde değişmek üzere programlanabilmesidir. Bu dişli oranı ayarlamaların maliyeti mekanik değişikliklerin gerektirdiği maliyetlere göre bir avantajdır. Evet, şu şekilde bakacak olursak şimdi örneğin buradaki dişli oranı size uymadı. bir yirmi beşten bunu bir yetmiş beşe çıkarmak istediniz. Buradaki dişlinin değişmesi gerekiyor. Ancak sağdaki sistemde bunu sadece programdan girilen dişli oranı değiştirilerek bu mümkün olmakta. Elektronik dişli sisteminin bir başka avantajı da master'ın birçok takipçiyi kontrol edebilmesidir ve her bir takipçi master'a göre farklı bir oranda sürülebilir. Evet, burada olduğu gibi. Elektronik olarak dişli servoları bir motorun bir eksene master ve diğer bir eksene bağımlı olduğu bir zincir konfigürasyonuna bağlamak mümkündür. Evet, burada söylediklerimiz aslında bu şekil tamamen bu şekli tamamen ifade ediyor. Elektronik dişli kullanıldığında takipçi motorun yani slave'in kazanç ayarı, tuningi önemlidir. Slave motorun tepki süresi yavaşsa ana motordan gelen giriş sinyaline doğru şekilde hızlı yanıt veremez. Bunu önlemek için slave eksen için servo kazançları mümkün olduğu kadar yüksek, yani dinamik ayarlanmalıdır. Elektronik dişliler bulunmadan önce her motor ayrı bir hareket profili tahrik ediliyordu ve her eksende meydana gelen küçük hatalar birbirlerinden sapmalara neden oluyordu. Bir önceki şekilde bakacak olursak burada söylediği şeyi burada yine bakalım. Şimdi buradaki mekanik bir boşluktan kaynaklanan veya buradaki bu gergiden kaynaklanan sapmalardan dolayı hatalar olabilir. Elektronik dişlilerde ana ve takipçi arasındaki hizalama hatalarını dişli oranını etkilemeden düzeltmek için bir faz kaydırma komutu kullanılabilir. Düzeltme miktarı tahmin edilebilirse önceden ayarlanmış bir faz kaydırma hareketi olarak programlanabilir. Yine bunu da daha sonra anlatacağım M C komutlarında. Yani gördüğünüz gibi elektronik dişli kullanmanın, elektronik gear kullanmanın birçok avantajı var. Günümüzde de zaten bu çok kullanılıyor. Senkronizasyon hareketinin temeli olarak elektronik dişli kullanılıyor zaten. Kamlar biraz daha ileri seviye. Onları da Yeri geldiğinde M C komutları üzerinden anlatacağım. Gear ratio dişli oranı demektir. Burada gear in komutu master ile slave arasında gidilen dişli oranı ile senkronizasyonu başlatır. Gear in komutu bir senkronizasyon komutudur. Burada slave eksen takipçidir, follower'dır. Slave master'da olan her değişikliği senkron olarak anında uygular. Yani master eksenimiz burada öncü konumda. Slave eksen master ekseni takip eder. Slave'in status bilgisi için eksenin altında status nokta synchronized biti ile slave'in master'a senkron olup olmadığı bilgisi kontrol edilir. Ya da komuta bakacak olursak burada in gear var. Eğer slave master'a senkron olduysa burada in gear biti aktif olur. Komutta master ve slave eksen girişleri mevcut. Execute verdiğinizde burada girilen ivmeler ile, acceleration ve deceleration ile ve aradaki dişli oranı ile, ratio ile slave eksen master eksene senkron olacaktır. Şimdi burada örneğin şu grafiğe bakacak olursak position zaman grafiği. Şimdi burada execute verildiğinde burada bir catching phase, yani bir yakalama evresi mevcuttur. Yani burada bu aslında bir acceleration. O aradaki yakalama zamanı. Yani ben senkron ol dedikten sonra hemen senkron olamıyor. Belli bir ivme ile belli bir belli bir süre sonra senkron olacaktır slave master'a. Senkron olduktan sonra zaten in gear kısmı burada, in gear faz. Master ile slave arasındaki mesafe aradaki redüksiyonla master'ın aldığı pozisyonun çarpımı eşittir slave'in aldığı yol. Burada ratio'yu eğer negatif girerseniz ters yönde senkron olacaktır. Burada bir de referans tip var. Şimdi ona bakalım. Şimdi üç tip referans tip var. M C command, M C feedback ve latest command. Burada hangi eksen için hangisinin kullanılacağı mevcut. Şimdi örneğin encoder için feedback kullanılmalı. Burada feedback dediğimiz şey aslında obtained, yani elde edilen, gerçek değerler ile referans alınan değerdir. Servo'da da feedback seçebiliyorsunuz. Burada da servo'nun arkasındaki encoder'i baz alarak alınan gerçek değerlerdir. M C command ise bir önceki periyotta, bir önceki task'ta hesaplanan command pozisyonu, yani komut pozisyonudur. Latest command ise aynı task içerisinde hesaplanan referans pozisyonudur. Burada latest command M C command'dan daha hassastır. Daha, daha kesin değerler içerir. Latest command seçildiği zaman dikkat edilmesi gereken şey, burada master eksenin slave eksene göre daha öncelikli olması gerekiyor eksen eklerkenki sıralamada. Ki yukarıdan aşağı okuyor çünkü oradaki eksen numarasına göre yine okuyor. Master eksenin pozisyonuna göre slave hareket edeceği için, aynı task içerisinde olacağı için bu. Oradaki o hiyerarşi önemli. Zamanlama grafiğine bakalım. Şimdi burada execute verdiğinizde bu aktif oluyor. Bir cycle sonra aktif geliyor, aktif biti. Burada girilen rampa ile slave hızlanıyor. Master'ın hızına ulaştıktan sonra burada in gear biti çıkış veriyor. Şimdi burada herhangi bir öteki bir komutla bu komut burada abort olmuş. Burada onu göstermiş. Burada yine ivme verirseniz bu şekilde hızlanıyor. Aynı şekilde girdiğiniz deceleration ile yavaşlıyor. İvme vermezseniz bu şekilde dik olarak senkrona girip dik olarak senkrondan çıkıyor. Bunu da zaten genelde sanal eksende kullanıyoruz. Gear in komutunu iptal etmek için M C gear out komutu kullanılır ya da yine M C stop kullanılabilir. Bu komut ile slave'in master olan senkronizasyonu iptal edilir. Grafiğe bakacak olursak şimdi burada şu master eksenin hızı sabit hızla dönüyor. Slave de buna senkron olmuş. Tam burada execute verilmiş. Execute verildikten sonra verilen rampa ile burada deceleration girili. Deceleration girmezseniz şu en sağdaki şekildeki gibi direkt olarak senkrondan çıkar. Hız direkt sıfıra düşer. Bunu da yine sadece sanal eksende kullanmalıyız. Burada rampa tamamlandıktan sonra done çıkışını veriyor. Yine burada execute verildiği zaman yavaşlama rampası tamamlanmadan başka bir komut burada execute yapılmış. Burada command aborted olmuş. Burada da onu gösteriyor. Yani M C gear out komutu burada abort edilmiş. Giriş parametresinde bir değişiklik yaparsanız komutu tekrar yürütmeniz gerekmektedir. Yani buradaki ratio ve acceleration ve deceleration'da bir değişiklik yapacaksanız bu komutu tekrar yürütmeniz gerekmektedir. Aborting'i ve buffer'ı destekliyor. Programa bakalım şimdi. Ben burada M C gear komutunu ekledim. Master ve slave adı altında artık benim iki tane eksenim var şurada. Bu master slave ikilisini çok sık kullanacağız. Bundan sonra senkronizasyon komutlarını anlatacağım. Burada master'ı bir move jog komutu ile döndüreceğim. Slave'imi de senkronizasyon için M C gear'in kullanacağım. Burada da M C gear out var. Şimdi ben burada master eksenimi rotary seçtim. sıfır üç yüz altmış arası modüle ettim. Şimdi ben master'ı döndürüyorum. Master burada dönüyor. Şimdi ben burada gear yapacağım. Burada şimdilik acceleration ve deceleration girmedim. Referansımı command seçtim. Şurada ratio'larım bu ikisinin oranı bir oluyor zaten. Buna direkt bir bölü bir de diyebilirsiniz. Şimdi ben burada bunu tetiklediğim zaman bakın burada slave harekete geçti. In gear oldu. Busy aktif, aktif çıkış verdi. Şu anda senkronizasyon var ve status olarak da slave'in slave nokta status nokta synchronized bitinden de durum bitinden de senkronizasyon bilgisini alabilirsiniz. Veya burada in gear çıkışı aktif olduğu zaman da bunu görebilirsiniz. Şimdi ben burada gear out dersem bu slave olduğu yerde duracaktır. Master dönmeye devam ediyor zaten. Şimdi buna grafikten bakalım. Trace almıştım ben. Şimdilik şu pozisyonları kapatayım.
Şöyle bakacak olursak, şu açık mavi master'ın hızı, turuncu slave'in hızı. Şimdi burada senkronize olmuş. Bakın üst üste binmiş. İvmeyi sıfır verdiğim için anında pik yaparak senkron olmuş ama hızlar aynı gördüğünüz gibi. Burada da elli, burada da elli. Senkronizasyon tamamlanmış. Şimdi ben birazcık ratio vereceğim. Burada yüz yaptım. Burada ratio'ya da bir bölü iki yapalım. Yani bir bölü iki sıfır beş. Burada bu hızın master hızının yarısı kadar hızlanmasını beklerim. Şimdi ben burada trace'i açtım. Master zaten dönüyor. Buradan execute yaptım. Bakın burada slave'in yirmi beş hızla döndüğünü, master'ın elli hızla döndüğünü görüyorsunuz. Ben burada gear out yaptığımda bu tamamlanacak. Grafiğe bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir rampa ile hızlanıp senkron oluyor. Ve senkronizasyon sonucunda master elli iken slave yirmi beş oluyor. Yarısı kadar oluyor. Şimdi burada gear out yaptığımızda keskin bir şekilde hızın sıfıra indiğini görüyorsunuz. Ben burada yine bir rampa vermek istiyorum. Bu sefer de ikiye bir yapmak istiyorum. Ve tekrar trace'i başlatacağım. Ve tekrardan gear yapacağım. Gear yaptım. Bu sefer iki katı olarak hızlandı. Ve gear out dediğimde belli bir rampa ile yavaşlamasını bekliyorum. Evet, burada iki katına çıktı hız. Master elli, slave yüz. Gear out yaptığımda da rampa ile yavaşlayıp slave eksen sıfır hıza geçecek. Şimdi başka bir örnek yapacağım. Ben şunu istiyorum. A noktasından B noktasına iki tane motor var, servo motor. Aynı anda harekete başlayıp aynı anda hareketini bitirmesini istiyorum. Yani master nasıl hareket ediyorsa slave'in de aynı hızda aynı pozisyonlara gitmesini istiyorum. Bunun için bir tane M C move komutu ekledim. Örneğin iki yüz milimetre git diyeceğim. elli hızla rampa veriyorum ve absolute diyorum. Şimdi burada senkronizasyon yine birebir yapıyorum. Her şey aynı olacak. Burada acceleration'ı sıfır yapacağım. Çünkü bunun aynı anda başlayıp aynı anda gitmesini isteyeceğim. Bunun için de şöyle bir şey yapacağız. Şimdi göstereceğim. Şimdi şöyle bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Önce benim şu komutu tetiklemem lazım. Yani harekete başlamadan önce slave'in master'a senkron olması lazım. Bu senkronizasyon tamamlandıktan sonra ben master'a hareket vereceğim. Bunun için de şimdi bu komutun ben in gear'ını şuraya alacağım.
Yani senkronizasyon tamamlandıktan sonra bu komutu tetikleteceğim. Böylece senkronizasyon sağlandıktan sonra master'ı tetikleteceğim ve pozisyon tamamlanmış olacak. Hatta ben bu pozisyonlama tamamlandıktan sonra da slave'i master'dan ayırmak istiyorum. Bunun için de done'ı aldım, buraya paralel olarak bağladım. Evet, trace'imi açtım ben. Trace'imi açtıktan sonra burada bu komutu tetikliyorum. Bu komutu tetikledikten sonra in gear buraya gelecek. Bu komutu tetikleyecek. Tamamlandıktan sonra da bu komutun move'un done'ıyla da senkronizasyonu ayırdım, kopardım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar örtüştü. Bakın bunlar üst üste. Mavi olan master, turuncu olan slave. Bunlar birebir örtüştü. Aynı anda senkronizasyon hareketini tamamladılar. M C gear ile ilgili bir örnek daha yapacağım. Şimdi burada ben yine M C gear komutum var. Master'ı move jog ile süreceğim. Bir de buraya set override ekledim. Bu komutu anlatmıştım. Buraya master'ı bağladım. Bunu aktif ettim. Default'ta bu yüz değeri geldi. Master'ımı da yine yüz hızıyla döndüreceğim. Burada yapmak istediğim şey master'ın hızıyla oynayarak slave'in master'ı nasıl takip ettiğini göstermek istiyorum. Yani bir el çarkı gibi, C N C tezgahlarındaki el çarkı gibi hareket ettirdiğinizde slave'in master'ı nasıl takip ettiğini, edebileceğini veya bir hız değişimi olduğunda slave'in yine master'ı nasıl takip edeceğini göstermek istiyorum. Şimdi ben burada trace'imi açtım. Öncelikle senkronizasyonu başlatacağım. Yani ben şu anda slave'i master'a senkron yaptım ve buradan da slave'in statusunda synchronized'ın true olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben burada bunu başlattığım zaman bu hızlanacak. Bu hızlandığı zaman ben burada hız değişimi yapacağım şimdi. Trace'imi positive enable olduğu zaman başlatmış olacağım. Şimdi burada hızlandı. Ben şimdi burada elli yaparsam vel faktörü hız gördüğünüz gibi elliye düştü. Benim burada jog velocity'm elli idi. yirmi beş yaparsam yirmi beşe düşecek ama bakın slave de onu takip ediyor. yüzde yüz yirmi beş yaparsam hız yüz yirmi beşe çıkacak. Şimdi bu durumu trace'te bakalım. Trace'te oluşmuş. Şimdi bakın bu turuncu slave'in hızı, master, şu mavi de master'ın hızı. Gördüğünüz gibi bunlar birebir örtüşmüş. Yani slave master'ı tamamen takip etmekte. Burada senkronizasyon hala devam ediyor. Ben bunu sıfır yaparsam bakın master durdu, slave de durdu ve senkronizasyon hala devam ediyor gördüğünüz gibi true. Veya M C gear in komutunun çıkışına bakın. Burada in gear aktif. Senkronizasyon hala kopmadı. Hatta ben burada bunu kapattım. Master'ı durdurdum. Hala kopmadı. Senkronizasyon devam ediyor. Yani arasındaki elektronik gear, yani senkronizasyon kopmadı. Ben kopartana kadar.
Ben burada vel faktörü tekrar yüz yaptım. Ben master'ı hareket ettirdiğim zaman aynı şekilde slave de onu birebir takip edecektir. Ta ki ben M C stop ya da M C gear out komutunu kullanana kadar master ile slave arasındaki elektronik senkronizasyon, elektronik dişli oranı kopmayacak. Ben burada ratio'ları birebir vermiştim. Bunu değiştirerek de hız oranını görebiliriz. Şimdi bakalım, ben bunu iki yaptım. Buradan tekrardan execute yaparsam bakın slave burada elliye düştü. Yine aynı şekilde ben eğer elli yaparsam vel faktörü bakın elliye yirmi beş oldu. Yarı yarıya oldu. Buradaki acceleration ve deceleration sıfır girdim. Çünkü bu komuttaki bu acceleration deceleration slave'in master'a senkron olurkenki olması gereken ivmelere karşılık geliyor ama ben zaten hareketin ta en başında ilk önce senkronizasyonu yaptım. Ondan sonra master'ı harekete geçirdim. Evet, bu örnekte bu kadar. Bu dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.